Sen Hector alacaksan niye bile bana bakıyor oradan.
Gel buraya. Niye gelmiyor? Oynamak istiyor. Um,
Ediyor biraz daha. Çok az kaldı.
okay, devam edelim.
Gel bakalım.
Ee, başka ne konuşmak istiyorsun? Ee, şey, son bir dakikamızmış galiba. Son bir dakikamız. Ha, okay.
Son bir dakika.
Köpekler mi çıkıyor o zaman? Bir saniye bekle. Gel buraya. Hayır, dur. Ah.
Evet, yalnız kaldık şu an.
Yes.
Merhabalar.
Yes. <laughs> Bu adam müthiş bir adam ya. Yani I love this guy. Um, şimdi, okey. Köpeklerimiz de artık dahil oldu bu live'lara.
Evet.
Um,
Son bir dakika ve bölümün kalanı o kadar eğlenceli ki.
öyle mi?
Bu spoiler'ı vermek zorundaydım. Aşırı eğlenceli. O yüzden
Sen çektiklerimizi nasıl hatırlıyorsun anlamıyorum. Ben cidden çektiklerimin hiçbirini...
ben ya, sen kaç aydır beni tanımadın mı? Ben hiçbir sahneyi unuttum.
Şey Elçin bu arada, yani şey Elçin'in, yani eğer tabii merak edenler var, gayet iyi.
Evet.
Geçen gün e, konuştuk. Um, Elçin hala yayında mısın bilmiyoruz ama gerçekten büyük geçmiş olsun. Yani e, ama negatif çıkmış. O yüzden bir an önce seni sette istiyoruz, özledik, bekliyoruz.
Çok özledik Elçin seni.
Um, başka demek istediğim bir şey var mı Handemi?
O zaman bölümü izle Kerem. <laughs> Bölümü izle.
Hmm.
Kalanı çok eğlenceli gerçekten. İnan bana.
Okey. O zaman öpüyoruz sizi.
Evet, büyük
Umarım izliyorsunuz, umarım beğeniyorsunuz. Gerçekten e, çalışıyoruz. E, muazzam bir ekiple birlikte e, biraz riske giriyoruz e, bu pandemi döneminde ama inşallah değer. Öpüyoruz hepinizi. Hande, öpüyorum seni çok.
öpüyorum. Ben de.
Yarın yarın birlikte yarın birlikte miyiz?
Böyle olmadı. Yemek sözümüzü unutmayacağız. Yarın beraber miyiz? Evet.
Okey. Bu arada verdiğimiz tüm sözleri hepsini hatırlıyoruz. Yani merak etmeyin. O fotoğraflar, her bir bok gelecek.
Ama hayır, sen hatırlamıyorsun. Bu konuyu bir kere konuşalım da hatırlamıyorsun.
Ben hatırlıyorum.
Araba sözün var, araba pozun.
İşte yapacağım onları. Yapacağım.
Peki bekliyoruz.
Tamam. Öpüyorum.
Burada bek. Bay bay. Öpüyoruz.